Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün Egoist Pati'nin hesabını çalıyorum arkadaşlar ve büyük bir kışkırtma yapacağım. Şimdi videoya geçmeden önce herkes bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar like'ları yapıştırın ve yorumlarda belli edin. Arkadaşlar bu arada bu videoda özel bir yardımcı var. Miraç bilgisayara gidip bütün uygulamaları, her şeyi bilgisayarına kurdu. Şu anda Ego'nun bilgisayarında TeamViewer var, benim bilgisayarımda TeamViewer var. Buradan hesabına bağlandık, masa üstünü temizledik, arka planları falan temizledik. Şu anda hiçbir şekilde görünmüyor arkadaşlar. Testimizi yaptık, hadi videoya geçelim. Arkadaşlar kendisi şu anda arkadan konuşuyor. Hesabına girdim. Mükemmel şeyler yapacağız. Şunu hemen kapatayım.
A K M zaten Bir eşleri.
Şimdi şuradan bir çıkalım. Şuradan bir kapa. Kapa, kapa, kapa.
Günün başlangıcı şerefine bir şey çıktı. Bir tane daha indirimlim var. Bu sefer de otuz U C'yi açabiliyorum. Premium da bu arada
Kapa, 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 kapa.
ihtiyacım var mı ona?
Kapa, kapa, kapa. <laughs> Yükleniyor da kaldı. Ban yiyecek, yemin ederim bak. Benim şansıma ban yerse bu videoda inanılmaz güzel şeyler olacak.
Alo, Discord'a geliyor musunuz?
Geliyor kanka, ne oldu?
Yükleniyor yazıyor.
Niye yükleniyor da kaldı lan? İnterneti mi cortladı bir baksana. <laughs> Oğlum ben böyle bir şey yapmaya ihtiyaç duymuyordum. Oyun yükleniyor da kaldı, bug'a girdi. Aynı anda iki üç yere tıklayınca büyük ihtimalle sıkıntıya giriyor arkadaşlar ama O U C'lere, Ego'ya bırakmayacağım arkadaşlar. Hepsini çatır çatır yiyeceğiz O U C'leri. Bak anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor şu an. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. İntikamını alacağım. Bana G G Şah'da sokmuştu. O videoyu hatırlayanlar gelsin abi bana. Şimdi arkadaşlar bu arada Miraç'la ayarladık. Mükemmel olacak. O U C'lerin hepsi gidecek. Delirteceğim onu. Discord'da normalde kutu açılımı.
Bu arada Memişko ile beraber açacağız kutuları. Yani ben buradan açacağım. Memişko da oradan hahu diyecek.
Ya kaç yıllık arkadaşın da hahu olsun diye getirtmezsin buraya ya ayağına.
Canım ciğerim hahumsun. Bir onlu premium uşumu vurdum ve
<laughs> Kutuda ne çıktığını göremedi daha zavallım. Kutuda ne çıktığını göremedi daha. <laughs> Çok çok iyi.
P U B G Mobile bazen sıkıntı yapıyor.
Dur devam edelim. Kanka senin e, göremedik de ne çıktığını.
bir şey çıktı mı ki? Ne bileyim oğlum.
Sen oyunu falan mı ne yaptın, sildin yükledin?
Yüklüyor. Hiçbir şey yapmadım.
Allah Allah.
Allah Allah. Neyse devam ediyorum. Az önce gördüğümüz gibi bir bak. Kanka s*** ha, bir şey oluyor bu bilgisayara.
<laughs> Abi dünyada en çok eğlendiğim video arkadaşlar.
Bu.
Bu serinin devam etmesini istiyorsanız like'larınızı yapıştırın. Like'larınızı bekliyorum. Bu arada Instagram'dan da bekliyorum.
Baktı mı?
Güzel trolleri arkadaşlar. En güzel trolleri beraber yapacağız. Şu anda devam edeyim. Azıcık daha sesini açayım.
Okey.
Arkadaşlar bilgisayara bir acayip bir şeyler oldu. Bu ikinci kez oldu ama problemi galiba çözdük.
Arkadaşlar şimdi birazcık sakinleyeceğiz ki anlamasın, anlamasın.
Kablo ucundan cortlamış. O yüzden oluyormuş. Bir hemen onlu beleşimi daha açıyorum.
Üst üstüne gitmeyeceğim. Daha soracağız. Daha uzun işimiz var. Daha uzun işimiz var, merak etmeyin.
Bu onlu beleşten de bir babayı aldım. Bir dakika. Benim onlu hakkım bitti. Ben bu arada Royal Pass almadım.
<laughs> Ya sen niye Royal Pass almadın ya?
Evet. Ama bu sezon Royal Pass'i <laughs> Royal Pass'i almayı unuttuk. Şu Royal Pass'i
Oo, altmış U C'de indirimini de kaptın kardeşim. Gayet güzel bence.
kanka bunu mu alayım?
E, onu al ki en azından şimdi sandıklar açıyorsun ya. O da elli level olur. Bir tane de destansıyı çakarsın oradan tertemiz.
O zaman Royal Pass'i de yapıştırıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşime.
Ve kaç oldu? Royal Pass'im ucu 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 ucu.
Al al U C'ler al. U C'ler önemli. U C'ler al al.
Ucu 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 ucu.
Oha kırk iki olmuşsun lan.
Tamam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah tutun altına etsin. Allah ne muradın varsa versin. Sağ ol. Tamam. Ha, benim için önemli olan bu. Custom Room. Arkadaşlar Discord'da videolar çekiyoruz biliyorsun. Bu Custom Room lazım bize. Açıklamada Discord linki var. Discord'a gelin beraber videoları çekelim. Midem çok kötü.
Ne oldu lan midene?
Tamam devam. <laughs> Bir de hıçkırıyorum. Ya ben sürekli arkadaşlar bu dönemde çektiğim her videoda hıçkırıyorum.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim. Tamam, premium sandıkta benim altı tane daha beleşim kaldı. Şunları bir vuruyorum. Dur geç demeyeceğim.
Kanka P U B G Mobile bak ki buralarda beleşlerde bir şey vermiyor. Katılanlar yorumlara yazsın. Beleşlerden hiçbir şey vermiyor.
İzle şimdi.
İzle hadi.
Bak kanka taktiği veriyorum. Buna basıyorsun.
Hadi hadi. Ha.
İptal diyorsun.
Ha.
Basıyorsun. Geçe basmıyorsun.
Ha.
Bak.
E. Gerçekten sen bir şey vereceğini sanıyor musun yani?
Hadi.
Hı, aldın şapkayı.
Bir daha. Bir daha.
Ya sen aşağıdaki yüzdeyi doldurmaya çalışıyorsun değil mi çakal?
Bunu da geç.
<laughs>
<laughs> Bir tane daha. Tam yetiyor bu arada.
Kesin çıkar, kesin çıkar. Kesin çıkar, kesin.
Bak şimdi.
Hadi.
Geldi. Bir şey çıktı. Bir şey çıktı.
Hadi lan, hadi ne geldi? Oo.
Geçe bastı.
<laughs>
Basmadım ki.
Abi ya cidden
Molotov'u çıkartmayı başardık ama kanka benim bilgisayar iyi değil.
Bak çok tıklıyor ekrana, basıyor sonra geçe.
<laughs> Şunu mu temizlesek anasını?
Mouse'da bir sıkıntı var galiba. <laughs>
O çok pis.
kanka o kür <laughs>
Kanka mouse'um o kadar pis ki anlatamam sana.
Kanka kürdanla temizle, kürdanla.
Arkadaşlar Molotov'u aldım. Kanka bunu kürdana değil gece çamaşır suyuna yatırmam lazım. Klasik sandığımızda şöyle arka arkaya ellilikleri vuracağım kanka, tamam mı?
ellilik derken ellili açma mı geldi oyuna?
E, hayır oğlum, elli tane bedavam var ya. Geç.
<laughs> Oğlum bak bu P U B G Mobile gerçekten bozdu.
Bir onu daha.
Hiçbir şey vermiyor farkındaysan ya.
Geç. Bunu da geç.
Oo.
Güzel. Güzel. Aa, Kızıl'ımın savaşçı kedisinin şeyi çıktı.
Oo çok güzelmiş lan. Aha kafasını da aldım bu arada, seversin sen. Arkadaşlar bu arada ben yapıştırmaya başlıyorum artık.
Hadi be Igor.
Deminden beri bir şey yapmıyorum.
Hadi be. Şu beleşlerden bir tane destansı.
Şöyle bir hemen ça çarpıya basamıyorum.
Bir tane destansı. Tamam.
Abi bak tam olarak algılamıyor.
Son artık.
Buralarda yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Delirtmeye birazdan başlıyorum.
Tamam.
Kafayı yedirteceğim ona.
Klasikte de işimiz bitti. Royal Pass'imizi de kırk dört seviye yaptık.
Dur, dur gidelim yanına.
Bunu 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 ister misin? Vazgeç istemiyorum. Tamam.
Topla topla.
Tamam. Şimdi artık birazcık paranın tadını çıkarma zamanı. Ben şuradaki tatlı seti istiyorum babacığım.
Bence de. Oğlum bu set bu arada çok tatlıymış ha.
Bir onu vuruyorum.
Bu set aşırı tatlı bro.
Evet evet.
Bak diğer o efsanevi settense bu çok daha tatlı. Şimdi Royal Pass yüzünden kapandı.
Royal Pass yüzünden kapandığını sanıyor.
Sen gördün mü ne çıktığını?
Kanka ben orada bir item gördüm gibi ama gerçekten çıkmış olabilir mi?
Hayır.
Ne diyorsun?
Lan bu ne? Royal Pass çıktı. Gözükmedi ki.
Aga be. Aa o bak aşağıda garanti şey var galiba. Bassana bir ona. Güzel. İki tane garantim var ha.
Yok olmadı. Az kaldı, az kaldı. Bir onlu daha yapıştırıyorum.
Arkadaşlar şu anda bence anı geldi.
Yapıştırdım. Bunu geç diyorum lan.
Delirtmeye başlayacağım onu.
Onun s*** bir şey oluyor ya. Kanka bilgisayar çöktü a**ına koyayım.
Ne oluyor lan? Oha!
Kanka bilmiyorum. Kanka bilgisayar çöktü a**ına koyayım. Bir dakika. İptal.
Oğlum böyle çökmeye can kurban lan.
Aa, vallahi oğlum bilgisayarım her çöktüğünde güzel bir şey. Kanka ne oluyor? Memo. Miro ne oluyor? Ayarlardan mı sıçtık?
Klavye.
O bir de kusacağım lan, epilepsi krizi geçirdim.
Klavye baksana bakayım takılı kaldı.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Takılı.
Koyayım takılı kalmış. Basmadım ki ben ona. Allah belamı versin. Kur'an çarpsın ben yaptıysam. Bak yemin ediyorum ben yapmadım. Belan sen mi bir şey yapıyorsun?
Allah belanı versin çekemedim.
Geçti oğlum bastım diye kıyafeti çıkardım.
Memo kanka bak yemin ediyorum bir şey oluyor.
<laughs>
Bak oyunum şu anda.
Kanka bu arada s*** boş ver, hayvan gibi item çıkıyor, farkında değil misin oğlum?
Kanka istemiyorum. Oğlum bilgisayarım bozuldu, bilgisayarım.
Kanka başka bir uygulamada sıkıntı var mı? P U B G'de mi yapıyor sadece?
Bu ne oğlum, masaüstü siyah. Bu ne?
Bir saat tıklayıp e şey yapsana, yerine falan desene bir.
Diyor. Yenile.
Haydi.
Yenile. Anlamadım kanka.
Kanka onu ben de anlamadım bu arada. Neyse sen bir...
Kaydı durdurup kapıyı açsana mı videoyu?
Kanka videoyu bölme şu anda. Güzel şeyler çıktı. Video güzel gidiyor. Akıyor şu anda video.
Bir şey yapamıyorum ki, ben basmıyorum, kendi basıyor.
Oğlum işte boş ver, başlığa falan yazarsanız ama bedavadan bak saç deseni aldın,
Çıkartak yapayım mı klavye mouse falan?
Ha?
kıyafet aldın, kaf...
Çıkartak yapayım mı klavye mouse falan?
Bir çıkartak yapsana. Ama donacak o zaman, bir daha algılamayacak. Hayır! Dur! Ucu alıyor. Ben bu ne? Gel oğlum bu ne?
<laughs> Ucağı yerine girdi, deli...
Onunu sikeyim. Ucu alma şeyine tıkladı.
deliriyor şu anda.
Ben basmıyorum ki.
Elin çarpıyor orada büyük ihtimal senin.
Oğlum bak s*** mısın valla. Onunu s*** vallahi ben yapmıyorum. Kanka benim bir şeyim bağlı mı ona? Değil değil mi?
Abi sıkıntı olmasın.
Abi ben bunu sonunda <laughs> ben alayım diyor ya bir de bak.
Ben alayım amına koyayım. Bağlı mı?
Bir de ben alayım diyor ya. Buradan hemen şimdi e, e, öde diyelim aşağıda.
Değil herhalde değil mi?
Dur dur şimdi öde diyeyim hemen.
Onu
Dur şimdi ödeye basıyorum, kabul etmiyor ya. Kabul etmiyor, kabul etmiyor.
Memo çekme kanka, cin geldi eve.
Aga be.
<laughs> Korkuyorum ben. Bir şey değil mi? Miraç Allah'tan bizdesin o. Onunun
Sen bir şey falan yaptın mı bilgisayarda hiç?
Allah hiçbir şey yapmadım.
Bir şey falan indirdin mi? Herhangi bir farklı bir uygulama vesaire.
Vallahi hiçbir şey indirmedim. Yo.
Kanka bir Game Loop'u komple kapatıp açsana bir ya.
Geçen
Oyun mu bug'a girdi? Emülatör mü s**tı?
Kapıyı açalım.
Oyundan gir çık yapsana.
Bunu
Oğlum şu anda delirtiyorum.
bir şey olur mu?
İnanılmaz eğlenceli arkadaşlar.
Yani abi bilmiyorum, sen bir şey girdi mi bu
Bu videoya sağlam like istiyorum ki bu
Ben hiçbir şey yapmadım
bilgisayara?
seriye devam edelim.
bilgisayara.
Herhangi bir şey.
Ego'ya burnundan
Vallahi hiçbir şey yapmadım.
A P K hiçbir şey girmedi.
getireceğim bak. Şu anda Miraç'la kavga ediyor.
En son annemlere gittim.
Bu arada Miraç benim yardımcım.
Orada önce kullandım. Geldim orada.
Bütün bilgisayarı hazırladı arkadaşlar.
Şu anda
Şöyle azıcık sesini kısayım. Dur şimdi oyun açılıyor.
Bir şey korktum.
Dur dur. Geliyor.
<laughs> Vallahi korktum.
ben de korktum abi.
Vallahi korktum ya.
Bak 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 bak.
Kanka benim emülatör s**mış. Vallahi benim emülatör s**mış.
Bak ben diyorum sana Miraç'ı yanına almayacaksın böyle olaylarda.
Bir şey söyleyeyim. Bir şey mi yaptın?
Abi bak Allah belamı versin ki hiçbir şey yapmadım. Elimi sürmedim bile.
<laughs> Hala Miraç'ı suçluyor.
Ben benimle yerine nasıl açacağım abi?
Hala Miraç'ı suçluyor.
Oturup sadece bir şeye baktım o kadar.
<laughs> Arkadaşlar bu arada hepsi Miraç ayarladı. Sağ olsun. TeamViewer'ı kurdu. Masaüstünü falan boşalttı.
Bozuyorum bilgisayarı. Sonra bana aç.
Ego sadece video çekmek için oturdu.
Ne yapacağım salak? Ben evde yoktum. Ben evde yoktum. Diego to bilgisayarla Diego trolladı ya.
<laughs>
<laughs> Koltuğa baksana, kılmalı var mı? <laughs>
Şimdi sırada ben bu uğurlu sandıktan bir tane daha onunla açacağım. Ondan sonra A K M kafasıyla geliyorum.
Ben sana neler açtıracağım biliyor musun?
Hiç açmayacaktım.
Ben sana neler açtıracağım.
Ben işte geçti açtım. Tamam, bir onu daha açıyorum. Ondan sonra direktman gidip A K M sandığını açacağım. Çünkü o sekizinci seviye A K M'yi istiyorum.
Kanka bu arada senin bilgisayarına bir şey olmadan... Oy!
İşte bu. Bak kurabiye adamı istiyorum dedim ve aldım.
Oha!
Oy! Bir de yeşil başlı güven ördeği alırsam bu iş bu kadar.
Oha! Kanka ağlıyor mu ağlıyorsun da öküz gibi de alıyorsun itemleri, ayıptır söylemesi.
Hadi lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak geliyor. Bak geliyor. Hadi. Yok s**tim ha. Vallahi s**tim ha.
R P'yi aldın. Başta R P'yi almadın.
<laughs>
R P bu saçma oğlum, böyle bir şey mi var amına koyayım?
Her defasında gösteriyor mu R P'yi?
Evet.
Göstermemesi gerek.
Çok iyi. Oğlum inanılmaz iyi, şu anda deliriyorum.
Ben bak ettim. Bu videoyu kaç saniye yayınlayabileceğiz?
Oğlum bunu almak
Anlamadım.
Oo, bunu mu çıkarmış?
lazım arkadaşlar. Buna, buna daha ucu almak lazım.
Arkadaşlar bunu çıkarmışım da biz yine görmedik ya.
Kanka sen bunun saçını falan da çıkardın bak he.
Kanka görmüyorum ki hiçbir şey. <laughs> Bunu çıkarıyoruz da ben hiçbir şey görmüyorum ki.
Oğlum çok güzelmiş bu arada.
Biliyorum ki. Arkadaşlar bütün, bütün setini çıkartmış olduk. Ama benim gönlümde bir tek şu kaldı. Bak bunun taktiğini de veriyorum. Buna tıklıyorsun, tıklıyorsun, tıklıyorsun. Tıkla, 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 tıkla. O çok tıklamayalım, bozmayalım. Buna geldin, bunu iptal ettin, bunu iptal ettin, buna bastın. Hadi.
Kanka o bana çıksın, benden sana araba. Hadi aç onu. Çıksın, araba atacağım sana.
Hadi, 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 hadi. Ya kurabiye gelmişti ya.
Kurabiye.
Bir daha, bir daha, bir daha, hızlıca bir daha.
Ee.
Hadi. Geldi.
Bu arada halen geçerli. Halen geçerli bak. Sen o kıyafeti çıkar.
Beyler.
O kıyafeti çıkar sen.
Aa, ben bu Royal Pass'e sokacağım ama. Ben bu Royal Pass'e sokacağım. Bu Royal Pass'i iptal ettim.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ne oluyor lan?
Paylaş butonuna girdim. Şurada Facebook'ta falan mı girsem bunu acaba?
Kanka benim mouse'um hareket ediyor. Kur'an bak.
Bırak bakayım bir
<laughs> Masum hareket diyor diyor.
El, elim.
Durdu.
Kanka Royal Pass'i fulllemek için bir iki tane klasik sandık aç, fulle, bir daha çıkmasın o ekran ya. Bak zaten kırk sekiz mi kırk dokuz mu ne olmuş?
Ben bu mousepad'e çay dökmüştüm abi bugün.
Oğlum mouse
Ya lan senin ağzına edeyim ya. Çocuğun gidip yani şekerliydi değil mi bir de o çay?
Ya kanka video piç oldu ya. Açıyoruz. Royal Pass falan çıkıyor. Hiç görmedik ne çıktığını.
Kanka Royal Pass'i fulle bence, klasik sandık aç bir onlu. Royal Pass fullense ondan sonra bir daha Royal Pass ekranı çıkmayacak.
E buradan açayım. Buradan fullenmiyor mu?
Buradan vermez kanka, şeyden, klasikten ver.
E veriyor. Demin verdi. Bak beş veriyor işte.
Aa beş puan veriyormuş. E tamam aç kanka biraz da.
Tamam okey. Okey okey. Arkadaşlar biz bu Royal Pass belasından kurtulmak için şu Royal Pass'i bir fullleyelim.
Arkadaşlar halen kendisi Royal Pass'ten sıkıntı olduğunu sanıyor.
Serisinden. Önümüze Royal Pass çıktığı için bir boku göremiyoruz. Fullleyemedik.
Ama Royal Pass'ten kaynaklı değil tabii ki de.
Bir tane daha açarsanız galiba şu anda fullledim. Baba bunu vermiştim. Onu da vermiştim bana.
Aha! Oh sonunda ya.
Al şunları.
Oh kardeşim ha.
Arkadaşlar tamam. Royal Pass'ten kurtulduk. Ben burada tabii ki bu soldakini seçiyorum.
Ben sağdakini aldım.
Tamam Royal Pass'imizi benim tercihim sol kardeşim. Buradan Royal Pass'imizi fullledik. Artık rahatça salak şeyle uğraşmadan kutu açabiliriz. Ben gideceğim artık A K M açmak istiyorum. A K M'de güzel bir taktiğim var. Bak bunu herkes bilmez. Geliyorsun bir günün ilkini vurdun. Hiç uğraşmadık zaten. Sonra buna bastım.
E He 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 He
İptal. Onluya bastım. İptal. Tekliye bastım. İptal. Onluya bastım. İzle.
Aynen. <laughs> Kanka bak,
<laughs>
Beceremedim abi.
bana bir takipçim çıkarmış bunun taktiğini söyleyeyim mi sana?
Öyle.
İki kere tekliye basıyorsun. Bak iki kere tek iptal diyorsun. İptal de. Bir kere daha tekliye bas. İptal de. Sonra onluya basıyorsun, direkt çıkıyor. Bak iyi izle. Hazır mısın? Bak çıktı. İyi izle. Bana böyle çıkardılar.
Çok güzel. Bayağı güzel çıktı.
Bana böyle çıkardılar. Bana böyle çıktı.
Çok iyi.
Bana böyle çıktı. Vallahi güzel çıktı.
Geçi niye açtın ki?
Çok güzel çıktı bana. Bana böyle çıktı.
Geçi niye açtın ki?
Vallahi güzel çıktı. Çok güzel çıktı bana.
Geçi niye bastın?
Ben basmadım. Vallahi billahi ben basmadım. Bak bak bak. Yemin ediyorum ben yapmıyorum. Kanka s**kerler.
Kanka bak virüs değil bence. Bu şekerli çay döktü ya, mouse'un altındaki şey bozulmuş olabilir.
Ha anasının. Ha tam, tam ona denk getiriyor kanka. Bir daha basıyor.
Aç kapı yapsak mı bilgisayar abi? Korktum ben de şimdi.
Aç kapa. Ne? <laughs> Salak işte.
Ya oğlum bu bozuk televizyon mu bu aç kapı yapınca düzelecek?
Yapınca nasıl?
Arkadaşlar benim bilgisayar bir sıkıntıya girdi. Ya kesin, kesin diyorum ben hacklendiğini. Ben bütün dertlere rağmen bu videoya devam edeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar artık içinden geçeceğim Ego'nun. Ego'nun içinden geçmemi isteyen yorumlara kalpleri yapsınlar arkadaşlar.
Sıçtık bu arada. Kesinlikle emin. Bir onu daha vuruyorum. Bu A K M'yi çıkartacağım.
Bak şimdi.
Bir onu vuruyorum.
Birazcık açsın. Birazcık böyle bir şeyler çıkarsın.
Bu A K M'yi. Bir onu daha vuruyorum.
Birazcık daha bassın böyle.
Bu A K M.
Alsın bir şeyler. Ben şimdi o hesabın içinden geçeceğim abi.
Oğlum bu A K M nasıl çıkacak?
Bak bak bak. Kanka senin bir A K M vardı.
Bir onu daha
A K M çıkaracaktın. Ne oldu o iş hani?
<laughs> çıkmıyor. Bu ne oğlum?
Oğlum böyle geçli yaparsan çıkmaz tabii ki de. Normal bir bas ya. Bir normal bas, bir izleyelim bakalım ne çıkacak böyle.
Hayır.
Ya böyle sandık mı açılır?
Çıkartacağım işte.
Ya böyle sandık mı açılır kardeşim?
Bak.
Böyle sandık mı açılır ya? Ego ne oluyor lan?
<laughs> Bu ne oğlum?
Ne oluyor?
Saçmalık mı?
Oyun gene dondu. Oyun gene dondu.
Kanka benim bilgisayar gitti şu an. Basamıyorum. Ah.
<laughs> Arkadaşlar şu andan sonra içine ediyorum Ego'nun. Ego'nun işine ediyorum.
Oo!
<laughs> Ego.
Yapma! Oğlum istek atıyor millete. Kanka gitti bu sefer.
Şu an...
Memo virüs. Memo vallahi gitti. Bilgisayar gitti.
Kanka ne oluyor oğlum? Bak sıkıntıya gireceksiniz ha. Bu Miraç harbiden cidden bir şey yaptıysa söyle oğlum.
Abi direkt kapatalım bilgisayara bak.
Kanka.
Bakalım ne yap? Dur bakayım ne olacak? Abi hack bir şey ol olmuş olmasın?
Miro mouse hareket etmiyor.
Bir şey indirdin mi? Bir şey yap.
<laughs> Arkadaşlar
Mouse'u.
şu anda aldım.
Basmıyorum ya.
<laughs> Şu anda hesabı komple aldım.
Yapma ananı sikeyim.
<laughs> Şu anda hesabı komple
Bas.
Basamıyorum basamıyorum. Bak alt F dört yapmıyor.
komple benim hesabımda.
Aa! Aa!
Abi bassana altı evde.
Basıyorum a**ına basıyorum.
<laughs> Şu anda bir tane de yazı yazacağım, artık delirsin arkadaşlar.
Ne oluyor? Dur bakayım.
Fişi çek fişi. Ananı s**eyim. Berkay arasana.
Arıyorum abi. Bir saniye.
Benim bilgisayardan mı? Benim bilgisayardan değil mi? Kanka bir şey yapıyor. Bir hesap artık benim yazdı kanka.
Ciddi misin?
Memo.
Oğlum Baker arayın direkt. Ba- Baker arayın. Baker arayın.
Ana
Baker ara direkt. Direkt Baker ara.
Baker'ı ara.
Direkt Baker ara.
Abi ara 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 ara. Ara ara.
Direkt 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 ara ara Baker ara. Çabuk anında.
Abi ben bir oyuna girip hemen bir, bir, deneyeyim bir şeyler.
Şifreyi değiştirsene.
<laughs> Arkadaşlar oyunda komple kapattım. Şu anda bilgisayarı da kapatıyorum. Şu anda bilgisayarı da kapatıyorum.
Abi ben elli
Evet oğlum mükemmeldi bu arada. İnanılmaz bir kışkırtma yaptım. Bunun intikamını umarım benden almaz arkadaşlar. Gidip Ego'nun da yorumlarına yazın. Vezir Bey senin hesabını çaldı diye. Bence mükemmel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.